Olmaz. Hoş bulduk. Evet değerli basın, değerli konuklar, çok değerli meclis üyeleri. Hoş bulduk. Beş dakikada bitir meclisi. Ee, Belediyeler Birliği olarak Sosyal Güvenlik Bakanı'yla görüşeceğiz. Bu borçlarla ilgili, yapılandırma ile ilgili bir istirhamımız olacak. Sanıyorum siz de bir ağırlık koyarsanız bu iş olur.
Gereken söylüyor.
Cumhur İttifakı olarak. Ee, Yüce Rabbimiz bize akıl vererek kolaylığı gösteriyor zaten. Bu gereğini, adaletin ruhu. Gereğini yapma. Cemal o işi çözemez. Abdullah çözebilir belki.
Benim esas çözüm adam benim.
He?
Esas çözüm adam benim. Neyse arkadaşlar bir talep var.
Ama o
Cumhuriyet Halk Partisi bizim herkes arkadaşlar diyorlar ki belediye birliğine de görüşerek arkadaşlar yeşil pasaportlu hiç olmazsa görüşürüz bize de tahsilisi olmaz mı derler. Onun için arkadaşlar talep iletirsen.
meclis üyelerine olur mu onu bilmiyorum ama yani şöyle bir haksızlık var.
Green Card var. Green pasaport
Şöyle bir haksızlık var. Ya Büyükşehir Belediye Başkanlarının, yani bizde zaten diplomatik bir şey var ama işte V I P'ten binebiliyoruz ama ayrıcalıklı değil. Özlük hak yok. Ee, zaten Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yarısı milletvekili normal şartlarda. Milletvekilinin ayrımı olduğu için çok büyük bir kaybı olmayacak ama onu da yapmıyorlar. Neyse, e, yoklama yapalım. Fazla.
Zeydan Karalar, Oya Tekin, Ali Demirçalı, Emrah Kozay, Kadir Aydar, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Ataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz Çınar, Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Güngör Geçer, Hacı Rüstem Keçi, Hakan Ağacı, Halil Çağdaş Kaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerküt, Hıdır Bahçe, Huri Edinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Hacı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılınç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasam, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Kuru Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ayca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özünal, Talat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Allah. Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçemiz var mı?
Ee, Mustafa Tunç, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi.
Evet, Mustafa Tunç Bey kardeşimizin mazeret dilekçesini oylarına sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Mustafa'cığım oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları çok değerli meclislerimize dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Maddi hata itirazı yoksa bir önceki meclis tutanaklarını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Mehmet sen el kaldırmadın, kabul etmedin mi? Tamam, Mehmet de kabul etti. Kozanlılar öyle olur, biraz tehlikeli olurlar yani.
Evet, gündeme geçelim.
yirmi beşinci madde Seyhan ilçesi Gürselpaşa'da bir bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan Revizyonuna askı süresi içinde yapılan itirazla alakalı teklifin İmar Bayındırlık, Eğitim, Kültür, Gençlik, Spor, Çevre Sağlık Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldik. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
yirmi altı Seyhan ilçesi Gökçeler Mahallesi bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldik. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
yirmi yedinci madde İmamoğlu ilçesi.
Özgür daha maddeyi okuyor ya. <laughs> Maddeyi okuyor, daha ben kabul eder demeden <laughs> elini kaldırıyor.
Başkan, İmamoğlu, İmamoğlu ilçesi.
Hızlı adam ya. Evet.
Bir
Bir atlamış da.
öyle mi? O zaman numara söylemeyeyim. İmamoğlu ilçesi ile alakalı olan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, İnsan Hakları Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldiği oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yine İmamoğlu ilçesi bin üç yüz hektar alanda Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi dört tarihli otuz altı sayılı kararına ait teklifin İmar Bayındırlık, Çevre ve Sağlık Ulaşım Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Evet, maddeye geldiği gibi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Karataş ilçesi İskele Mahallesi'ndeki bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı değişikliğine ait teklifin İmar Bayındırlık, Sosyal Hizmetler, Turizm ve Sanat Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Ya bir şey söyleyeyim ee, başkan, yani grup başkan vekilleri, bu şimdi tam sahile on beş on altı kat inşaat yapılıyor. Bu Karataş'ı aynı Mersinleştirir. Böyle bir şey var mısa bunu, bunu tekrar inceleyelim onu. Tekrar gündeme getirelim.
Teklif zaten onu bakacağız.
He, yani ben bakıyorum şimdi mesela birkaç tane kişi ruhsat almış bizim o yazının orada. on üç kat, on beş kat sahilin kenarı. Yani biz Karataş Mersin olsun istemiyoruz.
Ama orada düşük yoğunluklu ilçeye.
İşte neyse yani.
Bakacağız başkanım ona. Tamam.
Evet, tamam peki. Evet peki, kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Son maddemiz bugün için görüşeceğimiz Pozantı Alpu yüz beş adada bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Plan değişikliğine ait teklif İmar Bayındırlık, Kırsal Kalkınma, Kadın Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Ben Pozantı dahil tatil yerlerinde çok ciddi bir imar planı yapılsın istiyorum. Belediye başkanları oturarak herkes kafasına göre inşaat yapmasın. Bak hep başımıza böyle adam tepede yol, iş yapıyor, yolum yok diyor, suyum yok diyor. Sonra Cemal oradan bağırıyor, vatandaşın suyu yok diye.
Zaten reddettik şu ana kadar olan son iki aydakileri.
Evet. Evet.
İmar planıyla ilgili de bir askıya çıkıldı herhalde.
Tamam peki. Pozantı ile ilgili madde oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy bile kabul edilmiştir. Hadi. on dörtte toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. İyi günler diliyorum.